Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
yirmi yedi Şubat Pazar Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on bir. Acıgöl en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on bir. Avanos en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on dört. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık dokuz. Gülşehir en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on dört. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on. Kozaklı en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on. Ürgüp en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on dört.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.